Sevgili öğrenciler merhaba. Hasan Güler'le Türkçe dersine hoş geldiniz. Bugün cümle türleri videosuyla karşınızdayım. Dört başlığı ayıracağız arkadaşlar. Birincisi yüklemin türüne göre isim ve fiil cümlesi, anlamına göre olumlu ve olumsuz, yüklemin yerine göre kurallı, devrik, eksiltili, yapısına göre basit, birleşik, sıralı ve bağlı. Hemen ayrıntılarına bakalım. <clears throat> Birincisi yüklemin türüne göre cümleler. Eğer yüklemimiz isimse isim cümlesi, yüklemimiz fiilse fiil cümlesi. Yani yapmamız gereken iş hemen cümlenin yüklemini bulmaktır. Geçen yaz kardeşimle Marmaris'teydik. Hemen yüklemimizi buluyorum. Marmaris'teydik. İsim cümlesi. Halamı, görece halamı göreceğim için heyecanlıyım. Yine heyecanlıyım. İsim olduğu için isim cümlesi. Buradaki hediyelik eşyalar güzeldi. Nedir? Yine isim cümlesidir. İsim cümleleri mame ile olumsuz olmaz. Yok değil, sız olur. Marmaris'teydik, Marmaris'te değildik. Heyecanlıyım, heyecanlı değilim. Güzeldi, güzel değildi. Kafanız çok karıştığında bu şekilde de bakabilirsiniz. Fiil cümlesinde yüklemimiz fiil olacak. Dün akşam arabanın ön camı kırıldı. Kırılmadı. Gördüğünüz gibi mame ile olumsuz oldu. Yüklem fiil. Ailecek çaya şeker atmayı bıraktık. Bıraktık, bırakmadık fiil cümlesi. Bugün altın fiyatları sert yükseldi. Yükseldi, yükselmedi. Yani yüklemlerimiz ne oldu? Fiil oldu. Yüklemimiz fiilse fiil cümlesi, yüklemimiz isimse isim cümlesi. Başlığımız ne? Yüklemin türüne göre. Şimdi uyarılarımız var birkaç tane. Sözcüğün son haline dikkat edeceğiz. Sözcüğün kökünün isim ya da fiil olmasının bir önemi yok. Biz son haline bakacağız. Konuyu on dakikada özetledi. Özetten özetlemek. İsimden fiil olmuş ama son halini özetledi, özetlemedi nedir? Fiildir. O zaman bu nedir? Fiil cümlesidir. Barajlardaki su oranı, su oranı azaldı. Azdan azalmak yani isimden fiil olmuş, yine fiil cümlesidir. Hiçbir önemi yok. İnsanları bir arada tutan sevgidir. Sevmekten sevgi, fiilden isim olmuş. Son haline baktık. İsim cümlesi. Erken kalktığı için yorgundu. Yine yormaktan yorgun, son hali isimdir. Dolayısıyla isim cümlesi. Özetledi, özetlemedi fiil oldu. Azaldı, azalmadı fiil oldu. Mameyl olumsuz oldu. Sevgidir, sevgi değildir isim. Yorgundu, yorgun değildi isim. Kısacası sözcüğün son haline bakıyoruz. Yüklemdeki fiilimsiye dikkat ediyoruz. Neden? Çünkü fiilimsi yüklemde yer aldığında isim cümlesi yapar. Tek istediğimiz sadece mutlu olmaktı. Yüklemde fiilimsi var, isim cümlesi oldu. Annesinin isteği İstanbul'da yaşamaktı. Yine bak burada nedir? İsim cümlesidir. <clears throat> Ortak köke ve eş sesli köke dikkat ediyoruz. Çünkü bunlar isim ya da fiil olabilir. Dikkatimi çeken kolundaki şişti. Şiş idi. Yani şişmek eyleminden bahsetmiyor. O zaman isim cümlesidir. Şişti, şiş değildi. Top çarpınca alnı biraz şişti. İşte bu hareket bildiriyor. O zaman nedir? Fiil cümlesi şişti, şişmedi şeklinde olur. Elinde çok sayıda belge var. Yani var yok bulunmak anlamında isim cümlesi. Akşama doğru köye vardık. Burada ise ulaşmak anlamında vardık varmadık fiil cümlesidir. Diğer bir başlığımız yüklemin yerine göre cümleler. Eğer yüklemimiz sondaysa kurallı, sonda değilse devrik, söylenmediyse eksiltili. Bakalım, belediye başkanı mavi bir gömlek giymişti. Yüklemimiz sonda mı? O zaman kurallı. Aşağı ve yukarı mahalle çok temiz. Şimdi buna dikkat edelim arkadaşlar. Böyle gördüğünde öğrenciler genelde eksiltili olabilir mi diye düşünüyor. Bunun sonuna tır tır getirebiliyorsanız kurallıdır. Aşağı ve yukarı mahalle çok temizdir şeklinde sadece ek fiili yazılmamış. Devrikte yüklem sonda değil. Mavi bir gömlek giymişti belediye başkanı. Gördüğünüz gibi yüklem sonda olmadığı için devrik. Eksiltili ise yüklem söylenmemiş. Öğretmen çok kitap okuduğunu söyledi, ifade etti, anlattı vesaire. Yüklem söylenmediği için eksiltilidir. Bu kadar basit. Anlamına göre olumlu ve olumsuz eylem olmuşsa, olacaksa, gerçekleşmişse olumlu, olmamış, olmayacak, gerçekleşmemişse olumsuz. Dikkat edeceğimiz nokta kötü bir şey dahi olsa, olduysa, olacaksa yine olumludur. Ot- e, otobüsle gelmiş, eylem gerçekleşmiş, olumlu. Otobüsle gelmemiş, olumsuz. Derslerinde başarılıydı, olumlu. Derslerinde başarılı değildi, olumsuzluk bildiren sözcük var zaten, olumsuz. E, trafik kazasında ölmüş, kötü bir şey ama gerçekleştiği için ölümlü, e, olumlu, ölümlü değil arkadaşlar. <laughs> Olumlu, ölmüş. Trafik kazasında ölmemiş, gerçekleşmediği için olumsuz. Hava dün, düne göre sıcaktı, olumlu. Sıcak değildi, olumsuz. Maç yaparken kolu, kolu kırıldı, kötü bir şey ama nedir? Gerçekleştiği için olumlu, kolu kırılmadı, olumsuz. Evet, bugün biraz sesim iyi değil çünkü biraz üşütmüşüm, ondan dolayı kusura bakmayın. <clears throat> Şimdi arkadaşlar şuna bakacağız. Bayramda memlekete gideceğim. Şimdi cümleyi biçimce ve anlamca diyeceğiz. Biçimce ne demek? Olumsuzluk eki var mı yok mu ona bakacağız. Bayramda memlekete gideceğim. Olumsuzluk eki var mı? Yok. Bu cümle hem biçimce hem de anlamca olumludur. Bayramda memlekete gitmeyeceğim nedir? Olumsuzluk eki var. Bu cümle hem biçimce hem de anlamca olumsuzdur. Üstteki biçimce de anlamca da olumlu iken alttaki ise olumsuzdur. Burada zaten olumlu olumsuz birlik biçimce demek, olumsuzluk eki aldı mı almadı mı ona bakacağız. Uyarı. Bazı cümleler biçimce olumsuz, anlamca olumlu olabilir. Yani İstediğin kitapları almayacak değilim. Olumsuzluk eki var. Yine olumsuzluk bildiren sözcük ver. Ama anlamı ne? İstediğin kitapları almayacak değilim derken alacağım diyor değil mi? O halde cümlemiz biçimce olumsuz, anlamca olumludur. Yanıma gelme konusunda isteksiz değil. Olumsuzluk yine olumsuzluk bildiren sözcük ama yanıma gelme konusunda isteksiz değil derken istekli demek istiyor. Cümlemiz biçimce olumsuz, anlamca olumludur. Bazı cümlelerse biçimce olumlu, anlamca olumsuz olabilir. Yani olumsuzluk eki almadığı halde anlamca olumsuz olabilir. Bakalım bir daha sen, bir daha senin kalbini kırar mıyım? Şurada bir kelimemiz eksik olmuş. Şimdi baktığımızda olumsuzluk bildiren bir şey var mı? Yok. Biçimce olumlu. Ancak bir daha senin kalbini kırar mı? Kırmam diyor. Kırmam derse nedir? Anlamca olumsuzdur. Adamın ne evi ne de arabası var. Biçimce bakıyoruz. Bir olumsuzluk bildiren bir şey var mı? Yok. Ancak ne evi ne de arabası var diyor. Yok anlamında olduğu için bu cümle biçimce olumlu, anlamca olumsuzdur. Gelelim yapısına göre soruların en çok geldiği kısma geldik. Basit cümle. Arkadaşlar basit cümle demek tek yüklemli. Yani tek yüklem var, birden fazla yüklem yoktur ve cümlede fiilimsi yer almayacak. Bakalım ilkbaharda her yer mis gibi kokar. Bu cümlemiz nedir? Basit cümledir. Çünkü bir tane yüklemimiz var. Başka yüklem yok ve fiilimsi yok. Basittir. Otobüsten inip taksiye bindi. Yüklemim var. Ancak cümlede fiilimsi olduğu için basit değildir. Otobüsten indi, taksiye bindi. İki tane yüklem olduğu için yine basit değildir. Evet, birleşik cümleyi dörde ayıracağız. Girişik birleşik cümle demek fiilimsi alacak. Ki'li birleşik cümle demek iki cümleyi ki ile bağlayacağız. Şartlı birleşik cümle demek yan cümlede sağ S olacak. İç içe birleşik cümle içinde cümle olacak. Hemen bakıyoruz girişik birleşik cümleye. Bir süre düşünmeye ihtiyacım var. Düşünmeye, düşünmemeye. Fiilimsi var mı? Var. O zaman bu nedir? Girişik birleşik cümle. İki, ki'li bileşikte iki cümle ve ki olacak. İki e, cümle derken arkadaşlar iki tane yüklemimiz olacak ve bunları ki ile bağlayacak. Erken kalk ki birinci yüklem, geç kalmayasın ikincisi ve bunları ki ile bağladı. İki yüklem olmadan ki'li bileşik olmaz. Şartlı bileşik cümlede yan cümlede sase olacak. Yüksek not alırsam mutlu olurum. Yine yüklemimiz var. Yan cümlede sase var. İç içe birleşik cümle, bu doğrudan anlatım cümleleri vardı arkadaşlar. Onlar cümle içinde cümle olacak. Konser için bilet aldım dedi. Bu birinci cümlemiz, bu ikinci cümlemiz, yani alıntı cümle var. Konser için bilet aldım dedi. Yine tırnaklı ya da virgüllü olabilir. Gelelim sıralı cümleye. Birden çok yüklemli cümle. Cümle en az iki yüklem olacak. Virgül ya da noktalı virgüle bu cümleler ayrılacak. Sobayı yaktı, yemeği pişirdi. Birinci cümle, ikinci cümle. İki yüklem var mı? Var. Virgül ya da noktalı virgül ayırdı mı? Ayırdı. O zaman bu cümle sıralıdır. Uyarı.
O öğe ortaklığı varsa bağımlı sıralı, öğe ortaklığı yoksa bağımsız sıralı. Özellikle bu anlatım bozukluğunda çok işinize, işinize yarayacak arkadaşlar. Kitap aldı, bir süre sonra çantasına koydu. Şimdi iki sıralı mı sıralı? Birinci cümle, ikinci cümlemiz oldu. Yüklemlerimiz var gördüğünüz gibi ve virgülle ayırdı. Sıralı, sorun yok. Peki ortak öğesi var mı? Aldı. Kim aldı? O özne. Bir süre sonra çantasına koydu. Kim koydu? O özne ortak. Peki neyi koydu? Kitabı. Nesne de ortak. Bir süre sonra çantasına koydu. Aldı ve koydu. Nesneyi de ortak. Yani özneyi ve nesneyi ortak kullanmış. O zaman bağımlı aynı öğeye. Ben ders çalıştım. O kitap okudu. Bakıyoruz çalıştım, okudu. Sıralı mı? Sıralı. Peki ortak öğesi var mı? Yok. O zaman ortak öğesi olmadığında bağımsız sıralı diyeceğiz. Ve geldik son başlığımıza, bağlı cümle. İki tane yüklemi bağlaçla bağlayacak. En az iki yüklem olacak ve bağlaç olmak zorunda. Sobayı yaktı ama yemeği pişirmedi. Birinci cümle, ikinci cümle yüklemlerimiz var. Amayla bunları bağladığı için bağlıdır. Çok düşündüm ve sonunda karar verdim. Birinci cümle, ikinci cümle ve ile bunları bağlamış. Ancak yüklemleri bağlamadığında bağlı cümle olmaz. Kitap ve defter almak aklıma gelmedi. Burada kitap ve defteri ve bağlacı bağlamış ancak bunlar yüklem değil, cümle değil. Dolayısıyla bağlı cümle değil. Evet sevgili öğrenciler, bugün cümle çeşitlerini ele aldık. Ee, iyi olmayan bir sesle ele aldık ama olsun. Konuyu hızla özetledik. Başka bir dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.